Benimki de Bakkal Ahmet, Bit Pazarı.
İYİ Parti Kahramanmaraş İl Başkanıyım.
on sekiz seneden beri esnaflık yapıyoruz.
Burada mısın?
on sekiz, evet.
Maşallah, süper. Nasıl işlerin?
Evet. İşler de e, çok güzeldi bugünlerde de e, son iki üç seneye kadar. Şimdiden sonra biraz işte ortalık malum yani.
üç yıldır.
Fiyatlar yüzde yüz, yüzde iki yüz, yüzde üç yüz arttı yani.
Gıda enflasyonu ne kadar abi?
Gıda üzerinde. Ha, gıda, gıda enflasyonu yüzde yüzü geçti.
Bana sen gıda enflasyonu söyle.
Yüzde iki yüzü geçti ha.
Bu yıl. Sadece bu yıl.
Yüzde üç yüzü geçti.
Ocak ayından bugüne kadar.
Ha, o şekilde yani. Mesela atıyorum bir su bir liraydı, iki lira oldu.
Hı.
Öyle diyeyim yani.
yüzde yüz oldu.
Ha, kimisi yüzde iki yüz oldu, kimisi yüzde üç yüz. Mesela atıyorum şeker geçen yıl on liraydı. sekiz lira, on lira yani ortalama. Bu sene yirmi beş lira. Yüzde üç yüz. Yani kimisi yüzde üç yüz, kimisi yüzde iki yüz. O şekilde yani. Yani nereye kadar gideriz bilmiyoruz yani.
Gitmeyecek.
Evet.
Öyle görünüyor. Beraber düzelteceğiz.
Gitmeyecek mi inşallah. İnşallah.
İYİ Parti gelecek, beraber düzelteceğiz inşallah.
İnşallah.
Var mı yapacağım bir şey?
İnşallah. İnşallah. Allah'ım kolaylık versin.
Bir emrin var mı bizden? Sağ olun. Ekonomi
Sağ olun.